Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sıfırdan ehliyetli bölümlerini tamamlayacağız. Ehliyetleri yapacağız. Sıfırdan ehliyet alacağız. Oyuna yeni başladım. Sıfırdan her şey gitti yani. Her şey sıfırdan başladım. Sıfırdan bir ehliyet almadan başlayacağız. Bakalım. Şimdi ilk bölüm kolay aslında. Hani bir aracı çalıştıracaksınız, sonra durduracaksınız. Başka bir şey yok bunda fazla. Şöyle bir çalıştırıp durduralım. Tabii ben bunun bölümlerini tek tek çekmiştim aslında ama hani bugün dediğim gibi oyunu sıfırdan başlattığım için dedim hani zaten oynayacağım oraları. Bir kere de videosunu çekmiş olalım dedim. Fakat tüm ehliyet derslerini tamamlarsanız çok iyi olur. Tamam tamam diyorum. Seni mi kıracağım? Tamam. Bilgiler verecekmiş. Gres yağını. Ne gres yağı oğlum? Motor yağla. Gres yağı başka. <laughs> Motor yağını olarak okuyacağız oraları. Hani gres yağı diye geçiyor. Çeviride bir sorun olmuş olabilir. Gres yağı bambaşka bir şey arkadaşlar. Tamam. Rica ederiz. Rica ederiz. Ne demek? Şimdi bu bölümde kamera hareketlerini göreceğiz arkadaşlar. İşte araç içindeki kamerayı falan kullanma. Mesela böyle sağ sol gördüğünüz gibi. Sonra ekrana iki kere tıkladığımızda düz oluyor. Tabii en kolay yolu iki kere ekrana tıklamak. Sağ aynanın yakınlığına bakacağız. Bir kere üzerine dokunuyoruz ve yakınlaşıyor. Ben bu oyunun bu özelliğini bu arada çok seviyorum. Hani aynayı bu kadar yakınlaştırması baya güzel. Göstergeyi yakınlaştırıyor şimdi. Tamam, dokunalım. Şöyle şuna dokunalım. Tamam. Bu arada grafikler kötü çünkü oyun sıfırdan başladığı için ayarları yapmam lazım yani. Dış kameraya da bakalım hemen o zaman. Dokunalım bakalım tuşuna. Sağa sola parmağımızı sürüklüyoruz işte. Bildiğiniz olaylar ama bu görevler ilk başta çıktığında, oyun ilk çıktığında oyun Türkçe değildi, İngilizceydi ve çoğu kişi hani yapamıyordu. O dönemde benden çok istendi işte bu dersler tek tek nasıl geçilir falan filan diye çok video çekmiştim o dönemlerde. Sağ olsunlar hani senin sayende geçtim dediklerinde ben mutlu oluyordum açıkçası.
Bakmayın yani şimdi böyle rahat rahat geçiyoruz. O zamanlar böyle tam oturmuş durumda değildi yani. Mesela giriyordunuz, bazı bug'lar falan oluyordu. Dorseyi takamıyordunuz. 5. levelde mesela dorseyi takamıyordunuz. Geçemiyorlardı. Onun çözümünü falan bulup atmıştım. Ne bileyim bayağı bir uğraştık yani ilk günlerde bununla. Yani şimdi o yüzden herkes benden Grand Truck Simulator istiyor. Yani zamanında bayağı bir videosunu çektim. Tırdan uzaklaşalım bakalım. Buradan sağa sola bakacağız. Etrafa göz atalım. Şimdi de işte bildiğiniz, herkesin bildiği artık hareketleri yapıyoruz. Gelip tıra bineceğiz. Tamamdır. Bu dersi de bitirmiş olduk. Bunlar kolay. 5, 4, 7 dersleri zordu. Onlar geçilmiyordu. Onlar çok zordu. Burada da gidip araca mazot alacağız. Hemen şöyle çalıştıralım. GPS ekranında benzinliği işaretlememiz gerekiyor. Hani oraya gideceğiz ya. Tamamdır. Şimdi sürüş modunu alıyoruz ve ileriye gidiyoruz. Kırmızı yapalım gazda, hızlı gidelim. <laughs> Bir dakika, bir şeyler diyecek şimdi. Tam tur döndürün diyor. Ve o yana döndürelim. Tamamdır. Şimdi gidebiliyoruz. Kırmızı modda hemen gidelim. Lan burada döneceğiz. Direksiyonu ilk başta tutamadım. Burada döneceğiz hemen. Şimdi aşağı ineceğiz. Tabi herkes biliyor şimdi bunları. Zamanında bayağı bir zordu buralar. <laughs> Motoru durdurup aşağı ineceğiz şimdi. Tamamdır. Yürüyelim oraya doğru. Şimdi dolduracağız. Tabi oraları ben hemen öyle baştan sona göstermeyeceğim. Keseceğim oraları. Tamam, doldurduk.
Şimdi de işte motor yağı ve soğutma suyunu falan kontrol etmemiz gerektiğini söyleyecek. Hemen onları da hızlı hızlı kontrol edelim. Burası da tamamdır arkadaşlar. Araca bindiğimizde şey bitiyor. Görev bitiyor zaten. 5. derste dorse bağlamayı öğretiyor bize. Dorse bağlama ve dorse çıkarmayı. Bunları göreceğiz şimdi. Tırdan inin, tırdan inelim hemen. Tamam, hemen gidip dorseyi aşağı indiriyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Aşağı mıydı, yukarı mıydı? Şöyle basalım şuraya. Heh. Yukarı değil ya. Ha bak, çok yüksekte diyor zaten. Aşağı indireceğiz o zaman. Bu seviye yeterli mi? Yeterli galiba bu ya. Tamamdır. Şimdi tıra biniyoruz ve tırı geri geri getiriyoruz. Hemen şöyle binelim. Tamamdır. Dorsemizi taktık arkadaşlar. Şimdi ayırmamızı isteyecek. Aynı şekilde gidiyoruz arkaya. Şurada görmüş olduğunuz gibi yer var zaten. Buraya basıyoruz ve dorse bağlantı bölümüne bir kere dokunduktan sonra dorse ayrılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ilk işe gidiyoruz. Hemen çalıştıralım motoru böyle. GPS'ten ayarlamamız gerekiyor. Kargoyu tabii ki teslim alacağız. Almadan olmayan kargoyu mu götüreyim? Çıkalım yola, hemen götüreyim kargo alacağımız yere. Geldik arkadaşlar. O yol kısmını falan keseceğim büyük ihtimalle. Yani o kadar fazla uzun olmasının bir anlamı yok. Hemen şöyle park yapalım. Tamamdır. Yükümüzü aldık. Hemen çıkalım. Dönelim böyle buradan.
Bas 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 bas. Dediğim gibi ben buraları keserim çok fazla uzun olmaması için. Ve geldik arkadaşlar. Şöyle yanaşalım hemen. Ve bu görevi de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Tırı durdurduğumuzda. Tamamdır. Şimdi oyun çıktığı zaman en çok kişinin zorlandığı bölüm buydu. Şüphesiz buydu. Ve bunu anlamak biraz daha zordu. Çünkü İngilizce yazıyordu ve görevler biraz daha hani böyle farklıydı. Size bir şeyler göstermiyor. Hani şuraya git falan demiyor. Şu hızlı geçtikten sonra şunu yap falan filan dediği için bu biraz daha zorluydu. Kırmızı pedal modu, kırmızı işte gaz vereceğiz, kırmızı fren vereceğiz, yeşil gaz, yeşil fren falan filan gideceğiz öyle. O zaman hemen çıkalım yola. 15 kilometre geleceğiz. Oraya kadar gaza basacağız. Tamam, şimdi kırmızı gaz pedalına iki kere dokunuyoruz. Burada kırmızı yapıyoruz. Aşağıda yaz, yani ayrıntılara falan giriyor. İşte mazot çok yer. Eğer tasarruf etmek istiyorsanız şeyle gidin. Yeşil modla gidin falan filan. Şimdi burada bir hızdan sonra frene basacaktık kırmızı modda. Acil durumda fren pedalına çift tıklayarak kırmızı modu alabilirsiniz falan filan diyor. 50 kilometre sınırı, 70'teyiz zaten. Şimdi burada fren yapacağız. Kırmızı fren. Bak araba yayın dönüyor, gördün mü? <laughs> Şu sağdaki, sağ üstteki şey var ya, onu söylüyor. Hız göstergesi olan yer. Şimdi de işte hızı sabitleyeceğiz. Hız göstergesinin üzerine basılı tutuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi hızı sabitliyor. 7. derste bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.